Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasin Hoca. Bu videomuzda tam tamına 3 tane ses bilgisi göreceğiz arkadaşlar. Peki nedir onlar? Kaynaştırma, N-B çatışması ve ulama arkadaşlar. 3 ses olayını bu videomuzda göreceğiz ve ses bilgisini bitireceğiz arkadaşlar. Evet, dersimize başlamadan önce abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Haydi bakalım kaynaştırma diyelim. Neymiş bir görelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey var. Türkçe'de iki ünlü arkadaşlar yan yana gelmez. Türkçe bir kelimenin kuralıdır. Peki ne oluyor? Bu iki ünlü arasına bazen ünsüz harfler giriyor. Tamam, ve bu ünsüz harflerin girmesi gerekiyor. İşte biz bunlara ne diyoruz? Kaynaştırma diyoruz. Tamam. İki ünlü arasına giren harflere ne diyormuşuz? Kaynaştırma. Peki nedir o harflerimiz? Y, Ş, S, N. Yani yaşasın arkadaşlar, değil mi? Yaşasın. İki ünlü harf arasına veya bir ünlü bir ünsüz harf arasına Y, Ş, S, N giriyorsa ben ona ne diyormuşum arkadaşlar? Kaynaştırma diyormuşum. Evet, şöyle bir kutucuk içerisine alalım ve başlayalım. Evet, masayı veya masaya bak ne oldu? Masa kelimesi A ünlüsüyle bitti. Masayı I ünlüsüyle başlayan bir ek aldı. Y kaynaştırma. Masaya, masa A demiyorum, masaya. Y kaynaştırma. Veyahut da sıra. Sıra bak A ile bitmiş, I ile başlayan bir ek almış. Sırayı kaynaştırma harfi. Sıraya A ile bitmiş, E A yönelme halini ekine almış arkadaşlar. Y burada ne oldu? Kaynaştırma oldu. Suyu, suya yine ne oldu arkadaşlar? Y burada kaynaştırma oldu. U, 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 A. Tamam. Evet. İkişer dediğimde üleştirme eklerinden önceki Ş eki. Üleştirme eklerinden önceki Ş eki ne oldu arkadaşlar? Kaynaştırma oldu. 2 R demiyorum, 2'şer. 7 R demiyorum, 7 şer. Veya ne diyebilirim? 6'şar diyebilir miyim arkadaşlar? 6 şar. Evet bak 6 kelimesi ve R R üleştirme ekinden önce ne olmuş? Ş kaynaştırmasını almış. Peki şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Beşer dediğimde beşer. Hani beşer beşer ritmik sayma diyoruz ya. Diyebilir miyim? Burada var mıdır? Hayır arkadaşlar. Neden yoktur? Neden? Hemen ne yapalım? Onun nedenini notumuzda bir belirtelim mi? Can diyelim. Can. Evet arkadaşlar, bu Y, Ş, S, N kesinlikle ama kesinlikle kelimenin kökünde olmayacak. Tamam mı? Ya bir ekstra harf olacak arkadaşlar. Kelimenin kökünde olmayacak. Ne olacak? Ekstra durumlarda gelecek. Kelimenin kökünde olan Y, Ş, S, N'ye ben ne demiyorum? Kesinlikle ama kesinlikle kaynaştırma harfi demiyorum. Devam. Okulun bahçesi dediğimde bak. Okulun bahçe i.
E ünlüsüyle bitmiş, İ ünlüsünü almış. Babamın çantağı. Bak ne oldu? S burada kaynaştırma oldu. Allah'ın sopası yok gençler bak. A ünlüsüyle bitti. I ünlü bir ek aldı. Sopası. Burada S kaynaştırma oldu. Devam. Çantanın gözü dediğimde çantanın, evet, nın, nin tamlayan ekleri. Bu ın, in ekinden önceki bütün n'ler nedir arkadaşlar? Kaynaştırmadır. Tamam. Bütün n'ler neymiş? Kaynaştırma imiş. Nın, nin'dekiler ney? Kaynaştırma. Veya konunun anlatılması. Konu un. Bak ne oldu? Nın, nin dedim. Buradaki ne oldu? Kaynaştırma oldu. Anlatılma I. Bak ne oldu? A ünlüyle bitti. I ünlüyle başlayan bir ek aldı. Yine I ünlüyle bitti. I ünlüyle başlayan bir ek aldı. Buradaki S ve N ne oldu? Kaynaştırma oldu. Veya onun sesi dediğimde o un sesi bak. Onun bak ne oldu? Al sana kaynaştırma. O un evinde demiyorum bak ne oldu? Onun evindeki nın ninden önceki bak ne oldu? Burada kaynaştırma. Onun evi bak. Bir I, I iyelik eki, D da bulunma hali eki. Her iki ek arasına ne girmiş? N kaynaştırması girmiş. Ama arkadaşlar lütfen şuraya bir not yazacağım. Şuna bir dikkat edin olur mu? Neye dikkat edeceksiniz? Hani onun evi diyorum ya. Eğer bu kelime sana ait olursa, bir kelime sana ait olursa, senin evin, senin araban, tamam mı? Olursa veya senin arabanı olursa arkadaşlar buradaki artık ın, in ne olmaz? Kaynaştırma olmaz. Tamam mı? Buradakiler ne oluyor? İyelik eki oluyor arkadaşlar. İyelik eki oluyor. Tamam. İyelik eki oluyor. Çünkü neden? Ev kime ait? Evin dediğimde sana ait. Araba kime ait? Sana ait. Tamam bak burada ne yaptım? İyelik eki dedim buradaki. Yani her gördüğüm neyi ne zannetmiyorum? Dedem zannetmiyorum. Yani kaynaştırma zannetmiyorum. Tamam. Evet gelelim ikinci bir şekline. İdi, imiş ise ile deki i ünlüsü düşüyor arkadaşlar. Tamam mı? Biliyoruz bu ünlü düşmesi konusunda bunu gördük değil mi? Ünlüsü düşüyor ve onu koruyan bir Y harfi geliyor. Y kaynaştırma harfi geliyor. Arkadaşlar ben buna kaynaştırma da diyebilirim. Veya koruyucu ünsüz de diyebilirim. Tamam mı? Ne diyebilirim? Koruyucu ünsüz diyebilirim arkadaşlar. Evet neymiş? İdi imiş ise ileden önceki i düşerse ve yerine y gelirse ben ona koruyucu ünsüz diyorum. Kırmızı idi. Bak i ünlüsünü düşürelim. Kırmızıydı. Bak y koruyucu ünsüz veya kaynaştırma. Mavi idi. Maviydi. Y kaynaştırma. Akıllıymış. Akıllıymış. Y kaynaştırma. Veya verelim mi? İşte eskiydi diyorum değil mi? Eskiydi. Eskiydi ya da eskiymiş. Eski imiş. Bak Y kaynaştırma ya koruyucu ünsüz. Eski ise Tamam. Eski ise bak ne oldu? Y koruyucu ünsüz veya eski ile yeni dediğimde değil mi? Eski ile yeni bak. Yine ne oldu? Y koruyucu ünsüzü oldu. Evet. Mutluydu, mutluymuş, mutluysa, hastaydı, hastaymış, hastaysa. Bakın ne oldu arkadaşlar? Burada Y koruyucu ünsüzü geldi. Tamam. Bir yine not diyeceğim arkadaşlar. Nedir? Bu can alıcı bir nottur ha. Bunu bir can yazıyorum ya. Buna iki can deyin arkadaşlar. İki can. Nedir o iki canlı notu? Kaynaştırmayı özel olarak sorduklarında cevaplarda işaretleyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Özel olarak sorduklarında cevaplarda işaretleyeceğim. Cevap olarak işaretlenecek. Ama şöyle bir şey olduğu zaman kaç tane ses olayı vardır dediği zaman saymayacağım arkadaşlar. Evet, kaç tane ses olayı vardır dediğimde sorarlarsa bana o zaman sayılmayacak. Tamam. Yani ünsüz benzeşmesini sayacağım, ünlü türemesini sayacağım, ünsüz yumuşamasını sayacağım. Tamam. Ünlü daralmasını sayacağım ama kaynaştırmayı işte 1, 2, 3, 4, 5. olarak saymayacağım arkadaşlar. Bana özellikle şıklarda veriyorsa bakacağım. Tamam. İşte A şıkkı nedir? Hemen şuraya yazalım. A şıkkı ünsüz türemesi. Var mı yok mu bakacağım yukarıdaki paragrafa. B şıkkı ünlü türemesi. İşte yukarıdaki paragrafta var mı yok mu bakacağım. C şıkkı kaynaştırma. He, tamam o zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Var mı yok mu bakıyorum. Tamam. Evet, kaynaştırma böyle. Gelelim NB çatışmasına veya buna NB değişimi, dudak ünsüzlerinin benzeşmesi de deriz arkadaşlar. Biz buna tamam, dudak ünsüzlerin benzeşmesi nedir? Bakın arkadaşlar, Türkçe'de B'den önce N sesi varsa o N ne olur? M'ye dönüşür. Tamam. Bak anbar. Evet, B'den önce N gelmiş, ambar olmuş. Cınbız. Bak B'den önce N gelmiş, cımbız olmuş. Dolambaç. B'den önce N gelmiş, dolambaç olmuş. M olmuş. Sünbül. Bak sümbül olmuş. Kanbur. Kambur olmuş. Çarşamba. Çarşamba olmuş. Bak M olmuş. Perşembe. Bak perşembe. Tembel. Bak B'den önce ne var? Tembel. M olmuş. Cambaz, çember, saklambaç, zambak. Bak bu kelimelerimde kırmızıyla yazdıklarımda neler varmış arkadaşlar? Dudak ünsüzlerinin benzeşmesi varmış. Tamam. Peki ÖSYM bizi buradan vuracak arkadaşlar. Bunlar önemli değil. Tamam mı? Bizi nereden vuracak? Bu özel isimlerde ve birleşik kelimelerde çatışma olmaz. Bu NB çatışması olmuyor arkadaşlar. Tamam. Yani B'den önceki N harfi M harfine dönmüyor. İstanbul, Safranbolu, on başı, bin başı, sonbahar, bin boğa. Bak ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Ya hadi ya canım sıkıldı. B harfinden önce N gelmiş. Onu ben bir M yapayım kurala istinaden diye diyemezsin. Allah adamı taş eder. Yapma böyle. Tamam mı? İstanbul deme. On başı. Ya işte B'den önce N var. O zaman bu on başı olacak. Hayır. Asla ama asla öyle bir şey yapmayacaksın. Yanlış. Tamam. Sonbahar. Hadi değiştir ya. Sonbahar de. Hocam kural değiştireceğim. Olmaz. Kural ne? Birleşik kelimelerde, özel isimlerde bu olmaz. Tamam. Evet. Bu kadar. <laughs> NB çatışması bitti arkadaşlar. Gelelim ulamaya. Çok basit. Çok basit, çok basit, çok basit. Hadi bakalım neymiş? Ünsüzle biten bir sözcüğün sonuna ünlüyle başlayan bir kelime gelince ne oluyormuş? Ulama oluyormuş arkadaşlar. Ünsüzle biten bir sözcük var. Ünlüyle başlayan bir kelime var. Bak ne olacak? Ama ve lakin şu kocaman yazdığımı özellikle dikkat edin. Tamam. Yazdığıma neyi dikkat olmaz değil mi? Yazdığıma dikkat edin. Evet, araya noktalama işareti gelmeyecek. Virgül gelebilir mi? Hayır. Noktalı virgül gelebilir mi? Hayır. İki nokta gelebilir mi? Hayır. Tamam mı? Yani özellikle virgül ve noktalı virgüle dikkat edin. Ünlem gelebilir mi? Hayır. Soru işareti? Hayır. Hiçbir şekilde ne yapmıyorum? Ulamada noktalama işareti getirmiyorum arkadaşlar. Buna ne yapacağım? Özellikle dikkat edeceğim. Mehmet Akif Ersoy, bak Mehmet T ünsüzü, Akif A ünlüsü. Akif'in F'si ünsüz, Ersoy'un E'si ünlü. Bak ne oldu? T'yi bu kelimeye uluyorum. Mehmet Akif. F'yi bu kelimeye uluyorum. Akif Ersoy. Ya şöyle oluyor bakın. Nasıl oluyor biliyor musun? Mehmet Taki Fersoy gibi. Böyle düşünün, tamam mı? Yani bu sondaki harfleri ona ne yapıyorum? Uluyorum arkadaşlar. Evet. Bakkaldan 2 ekmek alıp eve gittim. Bak bakkaldan N ünsüzü, İ ünlüsü ulama var. Ekmek alıp K ünsüzü, A ünlüsü ulama var. Alıp eve P ne ya? P ünsüzü, E ünlüsü ulama var. Peki hocam E ünlüyle biter. Ünsüzle başlarsa olur mu? Hayır arkadaşlar. Olmaz. 1. 1. Hemen bunu ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Birinci kural bu. Hani ünlüyle bittiği zaman, ünsüzle başladığı zaman burada olmuyor. Tamam. İkinci de neydi? Noktalama işareti olmayacaktı arkadaşlar. Bak.
Ahmet akşam eve gelmedi. Ahmet'ten sonra ne var? Virgül var. Gördünüz mü? Ahmet akşam dediğimde ben burada ulama yapmayacağım. Tamam. Ulama yok arkadaşlar. Ama akşam eve de var mı? Evet var. Niye? Çünkü kuralımıza uyuyor. Sessizle bitmiş, sesliyle başlayan bir kelime gelmiş. Evet. Masal arkadaşıyla gidecek. Okula gelmeyecek. Bak masal virgül. Gördün mü virgülü? Bak ne olacak burada ulama yok arkadaşlar, tamam. Ulama yok. Gidecek, okula gelmeyecek. Bak noktalı virgülü gördün mü? Noktalı virgül görmediysen ben koyuyorum bak. K ile bitmiş, O ile başlamış ama arada noktalama işareti olduğu için ulama yok. Evet, bu kadar arkadaşlar. Tamam. Evet, ses bilgisiyle ilgili bütün videolarımızı bitirdik. Kaynaştırma, NB çatışmasını ve ulamayı gördük arkadaşlar. Artık buradan sonrası size kalmış. Evet, ne yapıyoruz? Bunları tekrar ediyoruz. Bir önceki videolarımı, ses bilgisi videolarımı izliyorsunuz arkadaşlar. Ve ne yapıyorsunuz? İnşallah ses bilgisini benimle tamamlıyorsunuz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok tatlı, çok iyi ve çok ama çok cici bakın arkadaşlar. Görüşürüz.